Rusya-Ukrayna arasındaki savaş iyice kızışmaya başladı. Karadeniz'de Ukrayna'dan hiç beklenmedik bir hamle geldi. Tansiyon zirveye çıktı. Türk Akım ve Mavi Akım doğalgaz boru hatlarını koruyan Karadeniz'de görevli Rus donanmasına ait Ivan Hurs savaş gemisi üç insansız deniz aracı tarafından saldırıya uğradı. Hem de kim tarafından? Tabii ki Ukrayna. Rusya başarısız bir girişim olarak tanımladığı saldırının Ukrayna'ya ait insansız deniz araçları tarafından düzenlendiğini bildirdi. Rus savaş gemisi de Ukrayna'nın bu saldırısına elbette ki karşılık verdi. Ukrayna'ya ait insansız deniz araçları imha edildi. Rusya Savunma Bakanlığı sözcüsünün yaptığı açıklamada geçen yıl Eylül ayında Kuzey Akım bir ve Kuzey Akım ikide meydana gelen terör saldırısının ardından Rus ordusunun bu tür yerleri korumak için ekstra önlemler aldığını belirtti. Yine yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde saat sabah dörtte işgal altındaki Sivastopol'da bulunan Rus deniz üssü çok sayıda insansız hava ve deniz aracı tarafından saldırıya uğramıştı. Rusya Savunma Bakanlığı saldırıyı doğrularken saldırıda kullanılan dokuz adet İHA'nın ve yedi adet SİDA'nın imha edildiğini duyurmuştu. Yani Ukrayna'nın SİDA'larla bu ilk saldırısı değil. İnsansız deniz aracı, sivil veya askeri deniz operasyonlarında daha önce insanlar tarafından yapılabilen işlemleri bağımsız veya uzaktan kontrolle yerine getiren gelişmiş teknolojilerle desteklenmiş araçlardır. Askeri kullanımları da yaygınlaştıkça askerler ve operatörler için daha güvenli bir harekat alanı oluşturuyor. Otonom araçlar içinde önemli bir yer edinmeye başlayan insansız deniz araçları su altı ve su üstü olarak ikiye ayrılıyor. Peki insansız deniz araçları neden önemli? Denizlerde yapılan çeşitli operasyon ve faaliyetlerde yaşanan kazalar veya savaşlarda birçok insan hayatını kaybetti. Bu yüzden hem karada hem havada hem de denizdeki muharebe alanlarında insansız araçların kullanılması son derece önemli. Türkiye'de mavi vatanı korumak için insansız deniz araçları konusunda büyük atılımlar yaptı. Yerli ve milli olarak üretilen Marlin SİDA, dünyada elektronik harp kabiliyetine sahip ilk insansız deniz aracı oldu. Adını hızıyla bilinen Marlin balığından alan yerli SİDA, NATO tatbikatında da görev aldı. Yine yerli ve milli olarak geliştirilen ULAK da Türkiye'nin ilk milli muharip insansız deniz aracı projesi olarak hayata geçti. ULAK da silahlı bir insansız deniz aracı. Su üstü harbi, asimetrik harp, silahlı eskort, gemi savar gibi muharip görevlerin yanında keşif, gözetleme, elektronik harp, mayın avlama, haberleşme ve istihbarat görevleri de icra edebiliyor. Yani havada İHA'lar, SİHA'lar neyse denizde de SİDA'lar o. İşte Ukrayna'da Mavi Akım ve Türk Akım doğalgaz boru hatlarına saldırmak için bu araçlardan kullandı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Perşembe günü Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla başlayan savaşta taraflar her geçen gün daha farklı silah ve savaş araçlarını birbirine karşı kullanıyor. Ancak bu kez Ukrayna'nın Türk Akım ve Mavi Akım doğalgaz boru hatlarını hedef alması Türkiye ve kendisine destek veren Avrupa ülkeleriyle arasındaki ilişkileri kötü etkileyebilir.
Bunu zamanla göreceğiz. Şimdi beş soruda Türk Akım boru hattı ne zaman başladı, nereden nereye uzanıyor, kapasitesi ne, onu inceleyelim. Türk Akım projesinin tohumları Rusya'nın Ukrayna ile sorunlar yaşamasının ardından atıldı. Çünkü Avrupa'ya satılan Rus gazı Ukrayna üzerinden taşınıyordu. Bu projeyle birlikte Rus doğalgazı ilk kez Türkiye üzerinden geçerek Avrupa'ya ulaşmış oldu. Türk Akım projesi Türkiye'nin batı hattından aldığı doğalgazı direkt olarak Türkiye'ye taşırken aynı zamanda Avrupa'daki ülkeler için de yeni bir güzergah anlamına geldi. Proje iki bin on dört yılında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyareti sonrasında açıklandı. iki bin on dörtte Güney Akım adı verilen ancak sonrasında iptal edilen projenin yerine planlanan Türk Akım projesi Türkiye'nin Kasım iki bin on beşte Rus jetini düşürmesinin ardından askıya alındı. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin normale dönmesinin ardından on Ekim iki bin on altı tarihinde iki ülke arasında hükümetler arası anlaşma imzalandı. Hattın yapımına Mayıs iki bin on yedide başlandı. Projenin Karadeniz geçişi için yapılan inşaatı on dokuz Kasım iki bin on sekizde tamamlandı. Karada yürütülen alım terminali ve boru hatları yapım çalışmalarının bitirilmesiyle hattın açılışı sekiz Ocak iki bin yirmi tarihinde Haliç Kongre Merkezi'nde yapılan törenle gerçekleştirildi. Türk Akım adını hattı Erdoğan'la birlikte açmak için İstanbul'a gelen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin koydu. Karadeniz'den geçen Mavi Akım boru hattından sonra Rusya ile Türkiye arasında ikinci gaz hattı olan Türk Akım hattı son derece kritik bir öneme sahip. Rusya-Ukrayna savaşının on altıncı ayındayız ve her geçen gün taraflardan farklı saldırılar gelmeye devam ediyor. Dünyanın gözü hala iki ülke arasındaki savaşta diyebiliriz. Gerek tahıl koridoru anlaşması olsun, gerekse doğalgaz boru hatları olsun, güvenliğin sağlanması şart hale geldi. Çünkü sonuçları sadece iki ülkeyi etkilemiyor. Peki siz Ukrayna'nın Mavi Akım ve Türk Akım doğalgaz boru hatlarına saldırmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Savaşın seyrini ne yönde değiştirir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.